Merhabalar, ticari gayrimenkul danışmanınız Tuğba Uğurlu ben. Şu an Kağıthane Cendere Caddesi'nde bulunan Aksis AVM'nin hemen karşısındaki kiralık plaza portföyümüzün önündeyiz. 12 katlı, her katı 1700 metrekare, toplamda 21.000 metrekare kapalı kullanım alanına sahip. Ayrıca 2 kat, toplam 200 araç kapasiteli kapalı otopark alanı ve personel ulaşımı konusunda son derece stratejik bir konuma sahip bu ticari portföyümüzü gelin beraber gezelim. Bu emsalsiz ticari portföyümüzle alakalı daha ayrıntılı bilgi almak için benimle iletişime geçebilirsiniz.